9. 10. yüzyıllarda gerçekten şaşalı, görkemli bir dönem yaşadıkça Alhambra ile ilgili detayları anlatmaya devam edeceğim ama Gırnata Emirliği yani Beni Ahmer, Muhammed Beni Ahmer döneminde.
Evet, selamlar dostlar, bir kez daha Gezmeyi Sevenlerin kanalındasınız. Şimdi Granada'dayız bu bölüm. Çok gezen team Granada. Granada'da belirli yerleri gezeceğiz. Bunlardan bir tanesi de Alhambra Sarayı. Şimdi izlenimlerimizi paylaşalım. Buyurun. Evet, biletler. Hanımdaki Cumhurbaşkanlığı koruması havasını görüyorsunuz kendisinde. Çok gergin bir surat. <laughs> Evet, biletler ve pasaportla içeri girebiliyoruz. Acaba bilet kaç paraymış onu merak ettim. Taşlara dikkat edin. Evet, burası Kral Şarken Sarayı.
Burası sarayın resepsiyonu. Evet, gladyatör arenasını andıran bir saray avlusu. Roma mimarisinin de etkisi var. Boğa kafalarını görüyorsunuz. Bu sarayı UNESCO Dünya Mirası listesine alana kadar çok atıl ve bakımsız bırakmışlar. Çingeneler burada yaşıyormuş. Sonradan bu restorasyon yapılmış.
Biliyor musun, bunların içine sıkınca bundan pişiyor. Bence bayağı derin.
Burası 5. Muhammed'in sarayı olarak geçiyor. Evet, burayı en az yarım günde gezmeniz tavsiye ediliyor. Nisan gel manzaraları izleyelim.
Orijinal, bakın uzunluğuna bakın şu havuzun ve şu manzaranın. Bir şey göstereceğim, gel.
Evet, burası yazlık saray. Geldiğimiz yer kışlık saray.
Ama en önemlisi lütfen yukarıdaki eserin güzelliğine bakın. Asıl bakın kalan renkler.
Yazılarda bir hikaye mi anlatıyor?
Hepsi tamamen eserler işte en çok gördüğümüz, yani söylenilen, ben Arapça bilmediğim de şu ana kitapta yazan La galibi illallah. Her şeyin galibi Allah.
Nisan'cığım burada koşulmaz. Nisan burada koşulmaz anneciğim.
Yasa demeyeyim mi? Yer sofrası olur ya o dönemde. Şu kısma kurulur. Bakın hemen burada bir terası karşı Müslüman mahallesini gören ama asıl önemli olan diğer saraylarda hep görmüştük. Gemi altı Alhambra Sarayı'nda yapılmış, sonrasında bütün saraylarda kopyalanmış o gemi altı tavanı.
Evet, Sultan Bahçesi. Sultanlar kendilerine ne güzel bahçe yapmışlar.
İspanyolca'da patio, Avrupa bahçe arası yani.
Aslan mı?
Hayır, sakın oraya girme. Gel gidiyoruz. Nar ağaçları. Granada nar demek miydi? Orayı tam şey. Evet.
Ben de Gırnata'dan hani çaldı Gırnata oradan mı geliyor acaba?
Yok yok, Gırnatalar, Gırnata Arap
Arkadaşlar İspanya'da
Fındık ağaçları.
Granada'da Alhambra Sarayı'nın içerisinde gördüğünüz gibi fındık ağacı.
Fındık ağaçları. Dedem
Sizlere selam ediyorum. Tüm fındıkçılara selam olsun. Evet, Alhambra Sarayı Granada'da. Buradaki burayı 8. 9. yüzyılda fetheden Müslümanların, Müslüman prenslerin efendim kendileri için yaptırmış oldukları saray. Sorularınız olursa yazabilirsiniz. Görüşürüz.